Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ege.
Ben de Emre.
Şimdi sizinle beraber futbolcuları puanlıyoruz. Emre.
Tamam, puanlayalım hemen.
Pique.
En baştaki oyuncu Pique.
Şimdi o hangi?
Pique. Pique bence star.
Bu Pique de olmayabilir ama tanıyamadım.
Pique mi?
Ne bileyim. Bu kim?
Arkadaşlar bu kim? Yorumlara yazın.
Hayır, Pique olabilir o. Hadi.
Bu kim? Yani Mesut Özil değil. Değil oğlum. Kim?
Hadi koy.
Kim la bu?
Emre hadi koy.
Star diyorum.
Şimdi. Bu kim? Hayır. Ay bu hangisi? Bu hangisi?
Bu bence dünya yıldızı olabilir.
Tamam. Koy. Gabriel Jesus.
Gabriel. Bence Gabriel.
Ben olsam star derdim. Şimdi Bale.
Bu kim?
Gareth Bale.
Gareth Bale bence direkt. O Benzema.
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 Dünya yıldızına koydu.
Bu kim?
Bakayım bir. Bu Arda Turan mı var? <laughs> Arda Turan mı lan bu?
Ya ben star diyorum. Bir kaleci Real Madrid.
Bu Kepa mı?
Kepa'ysa buraya koy.
Emre Kepa Star. Şimdi bu kim?
Bu kim lan?
Bu Casillas bu Courtois mı? Casillas.
Tamam. Hemen Casillas'ı.
Hangisi?
Casillas bence dünya yıldızı değil. Star. Ya da <laughs> dünya yıldızı. İyiymiş, bir daha bana öyle bir bakış atma.
<laughs> Ya dur lan.
Bence bu dünya yıldızı.
Tamam.
Tamam. Bu kim?
Şimdi bu kim? Bu Neymar. Değil.
Değil oğlum.
Iniesta.
Iniesta. Bence Iniesta star. Şimdi Courtois.
Bu Iniesta değil lan.
Kim ama?
Tanıyamadım.
Şimdi Courtois evet.
Courtois.
Sence Courtois dünya yıldızı değil. Star.
Oğlum şu ikisi aynı sahadaymış gibi değil mi lan? De Bruyne, Di Maria.
Doğru. Bence Courtois star. <laughs> Görüş niye bana böyle bakışları dönüyor?
<laughs> Tamam.
Uy kardeş.
Emre neden sadece dünya yıldızıyla star oldu? Cristiano Ronaldo belli.
Goat direkt. Direkt Goat.
Belli.
Şimdi Di Maria.
Goat. <laughs> Ne Di Maria'sı? Kevin De Bruyne.
Di Maria değil. Kevin De Bruyne mi? Di Maria değil mi ya?
Ya şu Kevin De Bruyne, diğeri Di Maria.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Kevin De Bruyne.
Bence dünya yıldızı.
Dünya yıldızı.
Di Maria.
Di Maria. <laughs> Di Maria da dünya yıldızı.
Tamam, dünya yıldızı.
Bu kim lan?
Tamam, bunu buraya koydu Emre. Griezmann.
Griezmann bence star. O kim lan?
Hangisi?
Bu kim? Bence bu Ne?
Carvajal bu. Carvajal. Carvajal herhalde bu.
ezik Mi desem ki? Ezik değil. <laughs> Ya yeter. Bok şatma lan bana bok. Star. Star.
Buraya. İbrahimovic.
İbrahimovic. Ezik diyeceğim, şaka.
Emre şu Iniesta.
Bence dünya yıldızı.
Emre bu Iniesta.
Dünya yıldızı.
Bu dünya yıldızı. Emre şu Iniesta. Bu Iniesta Emre.
Iniesta iyi. Star.
Neden sadece aynı şeylere veriyorsun? Toni Kroos.
Toni Kroos. Abi şimdi buna ezik mi diyeyim yani? Ne yapmış? Kazma mı diyeyim buna? Go.
Denmez.
Dünya yıldızı.
Bir dakika lan, o ne? Heh. Dünya yıldızı.
Lan abi ne
Kovacic.
Ezik mi? Ezik olur mu?
Tamam, ezik dedi. Emre.
Ya da boş ver ya. Star olsun. Star iyi. Kovacic kötü bir oyuncu değil.
Tamam.
Bu kim?
Ha?
Ezik desek. Bu kim ki lan?
Ezik dedi. Lewandowski.
Lewandowski direkt dünya yıldızı. Aa, Marcelo.
Marcelo.
Marcelo. Oğlum şu Messi ile Mbappe de aynı şey gibi.
İkinci gol atmış.
Dünya yıldızı. Mbappe Goat mı desem? Yani Mbappe dünya yıldızı bence.
Bilmiyorum, senin kararın.
Direkt dünya yıldızı.
Tamam.
Goat, diğeri Goat. Messi olduğu zaten açık.
Bir dakika, ilk önce bunu dünya yıldızına taşıyacağım. Sonra bunu buradan tekrardan alacağım. Buraya taşıyacağım. Heh. Oldu.
Şimdi sıradaki Modric.
Modric.
Bu Modric dünya yıldızı.
Modric. Bu arada videoyu beğenin.
Dünya yıldızı. Doğru. Zilleri açın.
Beğenirseniz FC Mobile videosu gelir.
Eğer
O hangi oyundu lan?
hı?
O FC Mobile lan.
FIFA. Eski FIFA şeyi gitti ya, adı FC Mobile oldu.
Ayrıca abone olun.
Evet.
Bildirimleri de açın. Bir de zil tuşuna da
Bildirimleri açın. Bir de zili.
tuşunu kırın. Kır. Zil tuşunu kır.
<laughs> Bak. Like tuşu da bir kırın ama mouse'u kırmayın, dikkat edin. Evet.
Bildirimleri de açın.
Tamam neyse. Modric.
Luka Modric dünya yıldızı. Ne diyeyim? Luka Modric Beşiktaş'a gelecek miydi lan?
Arkadaşlar sesi duyarsanız duymazsanız ben burada Emre'ye hemen nah çekip videomuza devam edelim. Tamamdır Emre.
Bakayım lan.
Gelecek mi gelmeyecek mi anladın mı?
Bakayım. Bakayım.
Neuer.
Neuer. Neuer de dünya yıldızı.
Tamam. Modric kesinlikle Beşiktaş'a gelecek değil mi Emre ya? Emre'ye göre Modric Beşiktaş'a gelecek.
Neymar. Neymar.
Neymar ne?
Neymar kazma şaka şaka. Yoş ben sana ne diyorum oğlum, 50 kez bana bakış atıyorsun. Dünya yıldızı.
Tamam.
Lan yeter.
Lan.
<laughs>
Lan. <laughs> Buraya Oblak.
O Black. O Black Star desek. Star Star.
<laughs> Şaka yaptım şaka. Arda Turan.
Arda Turan. Arda Turan. Ezik mi desem? Ezik olur mu?
Ha?
Yani Arda Turan iyi mi oynuyor?
Tamam ezik dedim. Ezik oldu.
Üzgünüm Arda Turan, video izliyorsan.
<laughs> Arda Turan yoksa anlık Emre'nin mental. Hadi.
Oo.
Hadi.
Bu kim lan?
Mane.
Star. Bu kim?
Her şeyde bu kim?
Lan onun
Puyol. Cruyff da olabilir lan.
<laughs> hile diyorum, bu kim?
Bu sefer ben de bilmiyorum.
O zaman koy gitsin ezik kazma. Ezik ezik ezik.
<laughs>
Ezik bana ne ezik.
Kazma dedi.
Ezik ezik. <laughs>
Ramos.
Ramos. Ramos direkt dünya yıldızı.
Bu kim? Bu kim Ege?
Hı?
Bu kim Ege?
Aklımdaydı, aklımdan çıktı, unuttum.
Star olur mu? Star, star.
Bak şimdi.
<laughs> Star'a koyayım mı?
Hadi.
Oğlum bu kim ha? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne arkadaşlar?
Hadi. Tamam.
Star.
Kazma dedi.
Kazma, kazma.
Bu da kazma dedi Evren.
Ya ben bir şey demiyorum.
<laughs> Bana fısıldıyorsun sen.
Fısıldamıyorum, yalancı.
Tam Salah.
Salah dünyayı.
Dünya yıldızına yer görünmüyor.
Bu kim Ege?
Ben
Bu kim?
ne bileyim. Kovakovic mi lan o?
Ulan Kovakovic'i yaptık ya.
Hayır, yapmadık.
Ha o Kovacic. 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 Çiçiç.
Bu ne? O Kovac.
Çiçiç. Kovacic. Çiçiç.
Tamam Emre, cevabı aldık.
Ha, Star.
Tamam. Tamam, cevabı aldık Emre. Suarez.
Suarez direkt. Dünya.
Ter Stegen.
Ter Stegen Star. Ege bulmuş, bu da kim?
Mahfuz lan o şeyde oynuyor değil mi?
Star.
Bayern Münih'te oynuyor lan. Mahfuz Diaby diyecek.
Star. Star.
Tam cevabı aldık.
Star dedim ya.
Van Dijk.
Van Dijk bence o da star. İnşallah o bakış atmaz yine. Ben Y'de
Van Dijk koyduk.
sıradaki kim?
Bu kim lan o? Aa! Sen cevapla. Sen cevapla, senin gözlüğün gözüne. Onu da cevapla gelemeyeceğim. Aa, onu da cevapla. Hayır.
Ege olmuş ne oluyor Ege?
Tamam.
Evrim mi geçiyor? Ya oğlum ben daha bir şey demedim adam.
Evet dedi.
Geçti mi? Lan ne dedim?
Tamam. İşaretle.
Abuzettin mi dedi?
İşaretle, kalanlar da söylemeyeceğim bilerek.
Star diyorum. <laughs> Öylesine yapıyorum şu an. Knockout oynayacağız.
<laughs>
<laughs> Bitmiştir.
Emre.
Buy buy.
Emre'nin maksimum futbol bilgisi arkadaşlar. Tamam,
Goat'a ne koyayım ya?
bazıları doğru olabilir.
Goat'a kazma mı koyayım? He, Goat'a kazma mı koyayım?
Olur. Şaka yaptım, şaka. Görüşürüz.
Boy boy.
Gerizekalı Emre, o ses ne?
Kapatalım.